Merhaba sevgili dostlarım. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz vaktiniz yerinde mi? Umarım iyisinizdir. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Her şey istediğiniz gibi gitsin diliyorum. Sizi çok seviyorum gerçekten. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Kim izliyorsa bu falı onun niyetine içtim. Onun niyetine kapattım. Şimdi izleyenin niyetine açıyorum. Bakalım neler çıkacak. Dileklerinizi tutun sizden ricam. <clears throat> Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu fincanınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz bir şeyin bozulmasını çok istiyorsunuz. Yani hayatınızda bir şey var, bu bozulsun, dağılsın gitsin istiyorum diyorsunuz. Çünkü sizi çok yoran bir şey var şu an hayatınızda. O bozulursa artık yormayacak çünkü. O yüzden bir şeyler bozulsun istiyorsunuz ve bunlar da bozulacak hayatınızda. Bayağı böyle bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz dostlarım. <laughs> Umarım hayırlısı olur. O bozulmasını istediğiniz şey dediğim gibi bozulacak yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada bir kilolu kapalı bir bayan var. Sizi gözetliyor. İşte mi, sosyal çevre, oturduğunuz bina, karşı bina, yan komşu mu? Böyle sürekli bakıyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimle konuşuyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Sürekli takip eden biri yani. Bu kişilere dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar ektiğinizi biçmenize çok az kalmış. Bir sürü şeyler ekmişsiniz zamanında. İyi ki yaptım bunları diyorsunuz. Şimdi bir yıl içerisinde onları biçeceksiniz. Yani neye almak, neye ulaşmak istiyorsanız da onları alacaksınız. Onlara ulaşacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. 3 konuda hedefiniz var. Yani diyorsunuz ben bu üçünü de çözeceğim, bu üçünü de yapacağım diyorsunuz. Üçünü de çözeceksiniz ve üçünü de yapacaksınız. Yani 3 tane neyi yapmak istiyorsanız onu yapacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada masa başı işe girişebilirsiniz siz ya da haneden biri. Burada bir iş çıkmış arkadaşlar. Masa başı bir işe girişebilirsiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sizin için burada iş teklifleri var, iş görüşmeleri var, anlaşmalarınız var. Hayatınıza bazıları girecek, bazılarını hayatından çıkartacaksınız. Onu söyleyeyim size. Yani bu yıl bitmeden bakın Ağustos'un sonuna yaklaştık. 2023 yılındayız. Bu yıl bitmeden birçok böyle bir değişim olabilir hayatınızda arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size dostlarım.
Aklınızda bir plan var. Bu planı siz ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Dediğim gibi aklınızda bir plan çıkmış, bir proje çıkmış. Bunu ne yapıp ne edip gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Durmuş birini bekliyorsunuz. O kişi gelecek. Beraber büyük bir yol kat edeceksiniz. Yani beklediğiniz kişi geliyor. Beraber çok büyük bir yol kat edeceksiniz. Yani onu söyleyeyim size arkadaşlar. Burada kocaman bir arı var. Kanatlarını açmış size geliyor. Biri size öyle bir işe sokacak ki arkadaşlar. O işte öyle hayatınız kurtulacağı, öyle çok güzel bir işe girişeceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar el elden üstündür derler ya. Ellerinizi birleştiriyorsunuz sevdiklerinizle. Güçlerinizi birleştiriyorsunuz. Çok büyük bir yer satın alacaksınız siz ailenizle beraber. Yani böyle yatırımlık çok büyük bir şey alıyorsunuz. Onu söyleyeyim, büyük bir yer, ev mi, dükkan mı, arsa mı, araba mı, çok büyük bir şey alıyorsunuz. Birine bir borcunuz var, böyle bir <coughs> tam ödeyememişsiniz. Onu ne yapıp ne edip ödeyeceksiniz. Yani o kişi de size destek oluyor, sizi bekliyor, sıkıştırmıyor. Ama borcunuzu bir anda kapatacaksınız inşallah dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizi yoranlardan uzaklaşmanız lazım diyor bu fal size bir an önce. Yani sizi kim yoruyorsa bir an önce onlardan uzaklaşmanız lazım diyor, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar birine öyle bir dua ediyorsunuz ki çünkü size bu kişinin çok desteği olmuş. Maddi olmuş, manevi, işte aşkta olmuş, yani birinin size bayağı büyük bir desteği olmuş yani onu söyleyeyim. Yani iyilik görüyorsunuz, iyilik yapıyorsunuz. Burada çok büyük bir tilki var. Yani bu tilki böyle bir pusuya yatmış. Size doğru bakan bir tilki. Burada çok büyük bir tilki var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada 3 tane kapı açılacak size. <coughs> İşinizle alakalı, böyle kariyerinizle alakalı. Size çok güzel, burada 3 tane çok güzel bir kapı açılıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Böyle yavaş yavaş kendinizi çok güzel bir şekilde geliştireceksiniz. Maddi, manevi, işte bayağı böyle bir geliştireceksiniz dostlarım. Çok kalabalık bir ortama gireceksiniz yani. Bu ortam sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Burada şöyle söyleyeyim, 3 kişi var. Bu 3 kişi sizin aranızı bozmaya çalışıyor. İş yerinde. Yani biriyle aranızı bozmaya çalışıyor. 3 tane burada bayan var.
Bu da müzik aletiyle uğraşan biri var. Saz mı, gitar mı artık bilmiyorum. Müzikle uğraşan biri var. Bu kişinin size güzel bir sürprizi var. Evin içinde böyle bir şarkı söylüyorsunuz. Kendi kendinizi böyle bir motive ediyorsunuz. Bu çok güzel bir şey dostlarım. Kendinizi motive etmek bayağı güzel bir şey. En azından böyle bir destek alıyorsunuz. Böyle müzikten destek alıyorsunuz. Müzik ruhun gıdasıdır zaten. Burada uğur böceği var. Bu uğur böceği size konacak dostlarım. Hem de çok özel, güzel bir şekilde konacak. Yani çok güzel burada bir uğur böceğiniz var. Onu söyleyeyim size dostlarım. Çok sağlam bir adım atıyorsunuz kariyerinizle alakalı. Bir iş yeri gibi bir şey açacaksınız galiba siz ya da haneden biri. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Burada bir iş görüşmeleri var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Ve işle alakalı kurma gibi bir şeyler var burada. Burada resmi kurumla alakalı bazı işleriniz var. Bunları siz teker teker adım adım yapacaksınız. Bunları gerçekleştireceksiniz dostlarım. Resmi kurumla alakalı işleriniz var. Burada bir tapu muhabbeti konuşulacak. Evin içinde ya da evin dışında burada bir tapular çıkmış. Onu söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar son zamanlarda böyle biri sizin keyfinizi kaçırıyor. Onunla artık görüşmeme kararı alacaksınız. Yani bu kişi sizin keyfinizi kaçırıyor, moralinizi bozuyor. Dediğim gibi artık görüşmeme kararı alacaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim. Çocuklarınızın bir haberi var size. Hayırlı bir haberi. Çocuklarınızın bir haberi var. Burada biriyle <coughs> uzun bir tartışmaya gireceksiniz. İşte ya da sosyal çevrede aman aman dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada siz adımınızı atıyorsunuz ve geri çekiliyorsunuz. Ondan haber bekliyorsunuz. Yani birine bir adım atacaksınız ve geri çekileceksiniz. Ondan o haberi bekleyeceksiniz. O haber gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Böyle bir dinleneceksiniz. Çok yorulmuşsunuz. Oraya git, buraya git, koştur, çalış, çabala. Bayağı böyle bir yorulmuşsunuz. <coughs> Siz yakın bir zamanda çok güzel bir şekilde dinleneceksiniz. Bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar iki tane fırsat geliyor size. Bunu iyi değerlendirin. Size iki tane çok özel, güzel fırsat geliyor arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size. Burada üst seviyeye çıkmaya çalışıyorsunuz. <clears throat> İş hayatınızda, kariyer hayatınızda böyle bir üst seviyeye çıkmaya çalışıyorsunuz. Siz ne yapıp ne edip o üst seviyeye çıkacaksınız arkadaşlarım benim yani. Onu net söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, burada gözü değmiş biri var size ya. Bu kişinin o kadar çok o kadar çok gözü değmiş ki yakın bir zamanda biriyle bir muhabbet etmişsiniz. O kişinin size gözü değmiş. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yarım kalmış işinizi tamamlıyorsunuz. Hatta siz bir kredi çekeceksiniz. Siz ya da haneden biri böyle bir kredi çekmeyi düşünüyor musunuz? Galiba kredi çekeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Sizi böyle tetikleyen bazı şeyler var. Onlardan uzak duracaksınız. Yani sizi ne tetikliyorsa onlardan böyle teker teker <clears throat> adım adım uzak duracaksınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Gitgide böyle arkadaşlar kendinizi yükseltiyorsunuz böyle. Kademe kademe. Böyle yavaş yavaş adım adım kendinizi yükseltiyorsunuz. Kademe kademe yükseltiyorsunuz. Burada yürüyorsunuz ama bir anda hızlanacaksınız arkadaşlar. Evet, burada bir yürüme var. Ama yakın bir zamanda siz bir anda böyle bir hızlanıp bir anda böyle bir rahatlayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu net söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok sinsi bakış atan burada birileri var çevrenizde. Buğday tenli, renkli gözlü bir bayan var. Çok sinsi bakıyor size, böyle gözünü açmış böyle cin gibi bakıyor. Siz böyle bir çadır alacaksınız. Sanki böyle bir kamp yapacaksınız seneye ama. Bakın Ağustos'un sonuna yaklaştık zaten. Seneye çok büyük bir kamp yapacaksınız. Bir yere gideceksiniz dostlarım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, öyle büyük bir kulaç atıyorsunuz ki, öyle büyük bir şekilde yüzüyorsunuz ki arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunların karşılığını alacaksınız. Evet, şu anda büyük bir zorlama var hayatınızda, böyle bir zorlanıyorsunuz. Ama bunların karşılığını fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birinden böyle bir bakış atacaksınız birine. O size atacak, siz ona böyle karşılıklı bakışacaksınız. Yakın bir zamanda böyle iki kişi birbirinden çok fena etkilenecek, onu söyleyeyim. Burada bir bakış atacaksınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size, burada çıkmış. Şöyle söyleyeyim, burada bir şey satacaksınız siz yakın bir zamanda. Ve satıyorsunuz, sonra başka bir şey alıyorsunuz arkadaşlar. Siz yakın bir zamanda bir şey satacaksınız, onu söyleyeyim size. Bir anda yükselişe geçiyorsunuz. İşte yapamadım, edemedim, şöyle oldu, böyle oldu derken siz bir anda böyle büyük bir yükselişe geçiyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu diyeyim size.
Hayatınıza böyle yavaş yavaş biri girmeye çalışıyor. Çok bekledim, artık beklemeyeceğim. Onun hayatına girmem lazım diyor. Birisinin hayatınıza dediğim gibi yavaş yavaş böyle adım adım girecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dileğiniz biraz böyle bir sağa sola savruluyor ama toparlayacaksınız. Burada sizi düşünen bir karşı cins var. <coughs> Böyle kara kara sizi düşünüyor. <coughs> Ve ne yapacağını, ne edeceğini şaşırmış bir durumda birinden destek alacak ve sizi düşünerek sizin yanınıza gelecek. Burada şöyle söyleyeyim, yumruğunuzu böyle güçlü bir şekilde gösteriyorsunuz. Biri sizi böyle ezmeye çalışacak ama ezemeyecek. Dileğiniz de bakın burada. Yarısı olmuş, yarısının vakti zamanı var. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlarım, benim 4 kişi sizi çok koruyup kolluyor. Seviyor, sayıyor, size değer veriyor. 4 kişi sizi bayağı böyle bir koruyup kolluyor yani, onu söyleyeyim size. Burada hatta size destekleri var, sizin de ona destekleriniz var. 4 kişi. Bir iş için koşturuyorsunuz. İnşallah olur diyorsunuz. Siz dua edin, yapın, gerisini Allah'a bırakın, koşturun. Siz çok azimlisiniz, mesleğinizi seviyorsunuz, işinizi gücünüzü yapıyorsunuz, yarım bırakmıyorsunuz. Çok güçlü gördüm ben sizi. <clears throat> Böyle yarım yamalak iş yapmıyorsunuz, çok konuşuluyorsunuz. Hatta şu an çalıştığınız iş yerinde sizi çok seviyorlar, sayıyorlar, değer veriyorlar. Ya çalışıyor, azimli, hiç böyle işten kaytarmıyor diyorlar. <clears throat> Çok güçlü gördüm ben size, onu diyeyim size. <clears throat> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada bir adam var 40-45 yaşlarında. Hiç evlenmemiş, evlenmek istiyor ama hiç kimseyle anlaşamıyor. Böyle armudun sapı, üzümün çöpü diye hep böyle elindekileri kaybediyor. Bu kişi ama yakın bir zamanda biriyle tanışacak. Ve bu kişi gerçekten mutlu olabilir. Yani biraz da böyle bir mantıkla hareket etmek lazım bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, 3 tane burada bir gelişme var hayatınızda. İş, aşk, para. Üçüyle de gelişme olacak hayatınızda dostlarım. <clears throat> Burada şöyle söyleyeyim, noktaladığınız işleri tekrardan başlatabilirsiniz. Bazı şeyleri böyle noktalamışsınız hayatınızda. <laughs> Tekrardan başlatabilirsiniz arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, arkanızda burada bazı sinsi yılanlar var. Siz bunları teker teker adım adım yakalayacaksınız. Burada bir sürü sinsi yılanlar çıkmış.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, anahtarı almanıza çok az kalmış. Bazı anahtarları ne yapıp ne edip almak istemişsiniz, alamamışsınız. Ama siz yakın bir zamanda o anahtarları ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. Sizin üzerinize bir sorumluluk verilecek iş yerinde. Bu sorumluluğu alıyorsunuz. Hem maddi hem manevi hem de seviye atlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hak etmişsiniz. Hak ettiğinizi alıyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Burada bir ev değişikliği olacak. Sizde ya da hane içinden biri ev mi alacak, taşınacak mısınız? <coughs> Ama burada bir ev değişikliği var. <coughs> Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Nerede mutluysanız inşallah orada yaşarsınız dostlarım. Önemli olan mutlu olduğunuz yerde yaşamak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aranıza girmeye çalışan biri var. Siz yakın bir zamanda onu yakalayacaksınız. Yani birisi dediğim gibi aranıza girmeye çalışıyor. Yakın bir zamanda siz <coughs> onu ne yapıp ne edip yakalayacaksınız. Burada büyük bir balina var. <clears throat> Bir yıl içerisinde siz o büyük bir balinayı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir balina çıkmış. Dediğim gibi onu bir yıl içerisinde yakın bir zamanda yakalıyorsunuz dostlarım. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, aradığınız bazı şeyler var. <clears throat> Böyle koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bir türlü böyle bir bulamamışsınız. Onları yakın bir zamanda bulacaksınız arkadaşlar. Yani siz neyi arıyorsanız onlara ulaşacaksınız. Onun için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Emeklerim karşılığını alayım da hani ben de bir rahat edeyim diyorsunuz. Evet, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Size böyle bir yavaş yavaş artık rahat etme zamanı arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim, kafa kafaya vermiş ailenizle bir plan yapacaksınız. İleriye dönük bir plan. <coughs> Bu planla beraber hatta burada aldığınız şeyi de satabilirsiniz. Böyle yatırımlık bir şeyler olacak hayatınızda. Öyle söyleyeyim. Çünkü çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Alnınızın akıyla her şeyin üstesinden inşallah geleceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 15-16 yaşlarında böyle tam ergenlik döneminden çıkmış burada bir bayan var. Genç bir bayan. Ona yardım edeceksiniz. Sizden destek isteyecek, sizden yardım isteyecek. Siz de ona yardım edeceksiniz arkadaşlar. Onu size söyleyebilirim size. Zamanında siz böyle çok çekmişsiniz. <coughs> Şimdi artık çekmeyeceğim. Çalışıp çabalayıp koşturacağım. Emeklerim karşılığını alacağım diyorsunuz. Evet. <coughs> Çalışıp çabalayıp emeklerinizin karşılığını fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Başvurduğunuz yerlerden size her an dönüş olabilir arkadaşlar. Nereye, niçin, ne konuda eğer başvurunuz varsa onun karşılığını yakın bir zamanda alacaksınız dostlarım.
Aklınızdaki kişi sizi arayacak, sizinle tekrardan bir konuşmak isteyecek, anlatmak istedikleri, söylemek istedikleri size bazı şeyler var. Böyle saklanan, gizlenen bazı şeyler var. Bunları size söyleyecek dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.